Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle avcı böreği tarifi paylaşacağım. Öncelikle bir Türk kahve fincanı ince bulgurumu sıcak suyla ıslatıyorum. Ardından iç harcımı hazırlamaya geçiyorum. iki yüz elli üç yüz gram kadar kıymama iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum ve kıymamı kavurmaya başlıyorum. Ardından iki orta boy küp küp doğranmış soğanımı ekliyorum ve kavurma işlemine devam ediyorum. Sonrasında tuz, karabiber ve pul biber ekliyorum. Baharat oranını damak zevkinize göre ayarlarsanız daha iyi olur arkadaşlar. Ardından bir tatlı kaşığı kadar da biber salçası ekliyorum. Biraz kavurduktan sonra kabarmış olan bulgurlarımı ekliyorum. Bir çay bardağı kadar da dövülmüş ceviz içi kullandım. Ama çekimde bir hata olduğu için onu koyamadım arkadaşlar. Ardından sosumu hazırlıyorum. Bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ve bir su bardağından bir parmak eksik su ekliyorum. İlk kat yufkama sosumu gezdiriyorum. Ardından ikinci kat yufkamı seriyorum ve sosumdan biraz da ikinci katına döküyorum. Ardından yufkamı sekiz eşit parçaya bölüyorum. Ve hazırlamış olduğum iç harcımı yufkalarıma paylaştırıyorum. Ne çok sıkı ne de çok gevşek olacak şekilde sigara böreği sarar gibi yufkalarımı sarıyorum. Toplamda dört adet yufka kullandım arkadaşlar. iki kat iki kat şeklinde kullanıyoruz. Ardından kalan sosuma bir yumurta ekliyorum ve bir iki dakika çırpıyorum yumurtamı yedirene kadar.
Sonrasında yufkalarımı bu sosa batırıp galeta ununa buluyorum ve tepsime diziyorum. Dilerseniz hazırlamış olduğunuz böreğin bir kısmını hiç sosa bulamadan buzluğa kaldırıp sonrasında soslayıp galeta ununa bulayarak kızartabilirsiniz arkadaşlar. Tüm böreklerimi aynı işlemi uyguladıktan sonra fırında kızarana kadar pişiriyorum. Dilerseniz sıvı yağda da kızartabilirsiniz ama ben fırında tercih ettim arkadaşlar. Ve avcı böreklerimiz servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize güzel günler dilerim. Hoşça kalın.